Merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız diyorum ve bugünkü videoma geçiyorum. Arkadaşlar 4-5 gündür Bitcoin yukarı yönlü bir hareket yapma eğilimine giriyor ama ne zaman girse belli bir noktadan geri dönüyor arkadaşlar. Bu nedir? 35.500. 35.500'den sonra 36.600 gibi bir direncimiz var. Fakat daha henüz orayı görebilmiş değiliz. Bu neden kaynaklanıyor? Cılız kalıyor birazcık Bitcoin'in çıkışları. Çünkü dün yine Çin'den bir yasaklama haberi geldi. Hep insanlarda şöyle bir korku var. Yükseliyor fakat buradan aşağı çakılır mı? Çünkü son 1-1,5 ayda sürekli ne oluyor? Bitcoin biraz yükseliyor. Ondan sonra da kötü bir haberle aşağı iniyor ki bunun en yakın örneğini dün gördük arkadaşlar. Biraz böyle kafamızı kaldıralım, biraz böyle güzel bir şeyler olsun derken hop Çin'den hemen bir tane haber. Arkadaş bu haberleri vereceksiniz, toptan verin. Yani niye böyle parça parça ne zaman Bitcoin yükselecekse veriyorsunuz ki? Yani bunun da bir planlı programlı bir eylem olduğu, bir hareket olduğu çok açık belli arkadaşlar. Şimdi nedir? Güzel şeyler olmuyor mu? Oluyor. 4-5 gündür Ethereum güzel bir hareketlenme. Ardından major altcoin'ler ve DeFi'larda güzel bir hareket. Peki bu ne anlama geliyor? Normal şartlarda arkadaşlar şöyle bir şey var. Altcoin'lerde hareket ilk önce Ethereum ve daha sonra DeFi ve major coin'lerdeki hareketlenmeyle başlar. Bu bir kere bunu daha önceki videolarımızda da söylemiştik. Bu şu ana kadarki şu 4-5 günlük süreçte harfiyen bu yerine gelmekte. Ethereum, DeFi'lar bunlar güzel hareketlendi. Ethereum bir anda 1800'lerden 2300-2400'lere attı kendini. DeFi'lardan Aave, Compound 2x hatta Compound 2.5x yaptı geçen haftaki düşüşten sonra. Şimdi sıra bu incik boncuk altcoin dediğimiz yani diğer altcoin'lere geliyor. Bunlarda bir hareket olacağını düşünüyorum. Ki zaten bu Lina ile, EPS ile, Alice ile bunlarla biraz biraz başladı arkadaşlar. Peki bu nereye kadar gider? İşte bunun cevabını bize Bitcoin verecek. Ben açıkçası bir 30-31 bin daha bekliyorum. O yüzden hani piyasada bunu bekliyor sanırım ki bir türlü Bitcoin'deki o 40 bin, 42 bin şeyi bandı bir türlü gelmiyor. Halen daha uzak kalıyor arkadaşlar. 19 ve 23 Mayıs'lardaki o ani düşüşten sonra ben size hep şunu demiştim. Bitcoin'de 29 bin, 30 bin buraların altına çok fazla ineceğini düşünmüyorum demiştim ki şu ana kadar dediklerim bu şekilde ilerledi. Hakikaten 28.800'ün altını görmedik. Bu görmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Fakat şu var. Piyasa kendi kendine bir beklenti yaratıyor arkadaşlar. Yani Bazı kanalları geziyorum, bazı yorumlara bakıyorum Twitter'da. Herkes bir 12-13 bin bekleyen var, 20 bin bekleyen var, 24 bin bekleyen var, 17 bin, 18 bin bekleyen var. Var da var yani. Herkes bir aman nakite geçelim 12 bine düşecek, aman nakite geçelim 20 bine düşecek. 20 bine düşerse şunları alırım, 12 bine düşerse bunları alırım. Ya arkadaşlar tamam da yani düşerse ederse tamam, o zaman altın 200 gramı 200 liraya düşsün, ben de alacağım 3-5 kilo. Yani bu bunun demek gibi bir şey. Yani şu an bir durum var. Yani Bitcoin'in ağır darbeler aldığı anda bile bu 20 binlere 25 binlere düşmemiş. Şu an bazı şeyler iyi giderken oralara düşmesini beklemek birazcık yani fırsatçılık gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Ha, düşer mi? Çok zor bir ihtimal ama sonuçta bir ihtimal. Düşebilir. Ama dediğim gibi ben bunu beklemiyorum arkadaşlar. Ben hep söyledim. 29-30 bin, 27 bine belki iğne atar. Ondan sonra alırız yolumuzu gideriz. Temmuz ayı içerisi, Ağustos ayı, bu aylarda altcoin'lerde bir hareketlenme olacağını açıkçası düşünüyorum. Olur gibi duruyor. Çünkü şöyle bir şey var. Bitcoin 35 binlere şu an çıkıyor, aşamıyor ama şöyle bir şey var. Bitcoin 35 bin aşarken altcoin'leri beraberinde birazcık getiriyor. 33 bine inerken, 33 binlere inerken de altcoin'ler çak diye inmiyor. Yine olduğu yerde bir stabil kalıyor. Çıkarken tekrar çıkıyor. Yani bu sefer Bitcoin altcoin'leri yukarıya doğru taşıyor durumda şu an. Yani görüntü bu. O yüzden birazcık buraları değerlendirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Scalp yapan arkadaşlar var etrafında yorumlarda. Arkadaş ben 5 dakikalık, 10 dakikalık, 20, 50, 30 dakikalık, 1 saatlik mumlarda scalp yapıyorum diyorlar. Olabilir ama dediğim gibi dikkat etmek lazım. Çünkü her an ani mumlarda, sert mumlarda terste kalınabilir. Bunlara çok dikkat etmek lazım arkadaşlar. Bu aralar dediğim gibi piyasada ben açıkçası trade yapmayı bıraktım. Yani video çekmeye <laughs> başladığımdan zaten belli oluyordur. Yani bu yoğun trade olayını birazcık bıraktım. Şu aralarda elimdeki coinlerin yürümesini bekliyorum. Ekstra alımlar yapmıyorum. Düşüşler için nakit bulunduruyorum. Geçen videomda dediğim gibi çıkarken coin'iniz, düşerken nakitiniz olmalı. Bu dengeyi çok iyi sağlamalısınız arkadaşlar. Aksi takdirde coin'inizin elinde olmadığını düşünün. Bir pozisyonunuzun olmadığını düşünün. Çıkışlarda keşke alsaydım, keşke etseydimler. Düşüşlerde de keşke bu kadar hepsini almasaydım da biraz nakitim olsaydı kafalarıyla birazcık pişmanlık yaşanabiliyor. Hani bu pişmanlığa kapılmaya düşmememiz için bu şekilde davranmamız gerekiyor. Açıkçası ben de şu an dediğim gibi cake var, stake'te duruyor. Holo var, Yıl sonu vadeli yatırımlı. Onun dışında da elimde Compound'umu tamamen pozisyonumu kapadım. Ev durmakta. Birazcık daha evde yukarı yönlü pozisyon bekliyorum. Artı birazcık da promum var elimde. O promu da çok kısa vadeli bulunduruyorum. Yani 12.40'lardan aldım. 14 civarı bozmayı düşünüyorum. Yani çok fazla kar değil de böyle %10, %15 bir kar yeter diye düşünüyorum. Çok da fazla pozisyonda kalmak istemiyorum. Bugünlük size dile getireceklerim bunlar arkadaşlar. Sormak istediğiniz, benden merak ettiğiniz sorularınız olursa yine bekliyorum. Tekrardan geçmiş dönemdeki bu 1-2 haftalık aradan dolayı sizden tekrar özür diliyorum. Mümkün olduğunca videolarıma ara vermemeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.